Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Gönülleri coşturur ayla güneşi. Gönülleri coşturur ayla güneşi. Anam, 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 köynekli misin? Anam, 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 köynekli misin? Kerneye gelmeye de yeminli misin? Kerneye gelmeye de yeminli misin?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Malatya'yı tanıtacağım. Malatya birçok özelliğiyle birçok kişinin ilgisini çekmeyi başarmıştır. Malatya'nın kültürel özellikleri ve değerleri. Burada Malatya'yı Türkiye haritasından belirtmiş. Şimdi size Malatya'nın komşularını söyleyeceğim. Sivas, Erzincan, Diyarbakır, Adıyaman ve Kahramanmaraş. Malatya ülkemizin Doğu Anadolu bölgesinde bulunmaktadır. Plaka kodu 44'tür. Malatya'nın görülecek yerleri: Aslantepe Köyü, Malatya Kalesi, Beş Konaklar, Yusuf Ziya Paşa Bedesteni, Taş Köprü, Somuncu Baba Türbesi ve Külliyesi. Malatya'nın yöresel yemekleri: gırık, banık, lahana köftesi, acılı ayran, analı kızlı kayısı. Malatya'nın yöresel kıyafetleri. Malatya'nın geleneksel kıyafetleri kadınlarda bu şekilde, erkeklerde ise bu şekildedir. Malatya'nın halk oyunları: Üç ayak, delilo, ağırlama, lorke, söğüt dalı, keçike, berde, kolüstü.
İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler.